Merhaba değerli arkadaşlarım. Arkadaşlar, e, bizim evimizin e, yakınında bir tanıdığımız ev inşaatına başladı ama çok hızlı gelişti. E, ben bir gün kamyonetle demir dökerler ki gördüm. Daha sonra gittim bir de baktım ki tek katlı e, konteyner gibi, yani profil demirleri dikmişler, hemen çalışıp dururlar. Yani iki günün içinde yaptılar. Merak ettim. Ee, daha önce bahsediyorlardı üç dört ay önce biz buraya ev yapmak istiyoruz diye, ama giderken düşündüm, İnşallah dedim e, bizi yeni komşu geliyordur. Ev yap, yapmak, inşaat yapıyorlardır diye düşünerek gittim. Ee, baktım güzel e, ev inşaatı yapıyorlar. Tabii baktığında eve benzemiyor şu anda ama demir profilleri dikilmiş. Daha sonra e, eşim Hamide Hanım da geldi. Ev inşaatına bir inceledik, baktık. Tabii şu anda daha e, demir karkas üzerinde ama üzerine konteyner koyacaklar. Önü balkon olacak. Çatılı güzel bir ev olacak bittiğinde. Onu videoyu çekeceğim şimdi biraz sonra sizler için. Daha sonra tabii biz köy çocuğu olduğumuz için Hamide Hanım biraz ot toplayacak. Oralarda dolaşacağız. Ot derken işte kelin, gelincik diyorlar. Farklı farklı birkaç tane yinebilen otlar var. Onlardan toplayacağız. Ee, hem onları videoyu çekeceğim sizler için. Onları izleyeceğiz. Evet değerli arkadaşlar, e, videonun sonunda söylenmek isterdim ama ben e, şey olmuş ki şimdi söylemek istiyorum. Kanalımdaki stüdyoya baktığım zaman yüzde yirmi abone olmuş, yüzde sekseni izlemiş, abone olmadan geçmiş. Ama ben rica ediyorum arkadaşlar, abone olmak ücretsiz. Eğer abone olursanız bizleri desteklemiş olursunuz. Sizler için daha iyi videolar çeker, e, izler, izlersiniz. Evet, biraz sonra e, ev inşaatında ve tarlalarda biraz gezeceğiz. Orada görüşürüz videonun devamında.
Evet. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar e, yeni bir komşumuz geliyor. Şehirden köye göç için önce bu evini yapacaklar. Tabii ev inşaat durumunda şu anda. Hızlı olması için e, demirden yapmışlar önce ayaklarını. Demirden yaptıktan sonra bunun etrafını duvar örecekler, direk aralarını. Üstüne konteyner koyacaklar. Burayı da balkon yapılacak. Tabii biz e, yeni komşumuz geliyor diye sevinçliyiz. Çünkü evimizin, bizim evle burasının, bu evin arası hemen hemen üç yüz metre. Ee, tabii şehirde bizim gibi bizi özenerekten şey yaptılar, yapmak istediler bu evi. Malum şehir sıkıcı, burada daha, daha rahat. Bu evin yakınında en yakın bizim evimiz var. Bir de şurada iki yüz elli metre yukarıda bir ev var. Hamide Hanım gösterebilirsin Hüseyin'in evini. Evet, en yakın ev o ev.
Evet. He.
Kırmızı tuğla olan ev.
Halamın Hüseyin'in.
Halayın Hüseyin'in evi.
Evet.
Ve o seranın olduğu yerde de bizim evimiz var. Bizim ev biraz daha uzak.
Evet.
Evet Hamide Hanım. Ben bir üstü çek çıkayım. Üstten bir, biraz çekim yapayım. Tabii konteyner konurken yine çekeceğiz.
Tamam.
Ben bir kaba inşaatını çekmek istedim şimdi şu anda.
Tamam. Tamam.
Evet, şimdi bu çelik ev diyelim artık. Biz bunu çelik ev olarak yapıyorduk daha önce. Şimdi arkadaşlar şurası merdiven olacak. Ustalar bunu böyle yaptı. Şimdi buradan çıktıktan sonra bu evin üzerine çıkıyorlar. Burası balkon olacak. Şurası lavabo duş yeri. Şurayı da üçe yedi yirmi bir metrekare konteyner koyacaklar. Konteyner konduktan sonra e, evin üzerini çatıyla kapatılacak. Ve bu balkonun üzeri de kapalı olacak.
Tabii e, çok sakin, güzel bir yer olacak değerli arkadaşlar. Şu karşıda gördüğümüz beyaz önünde sera olan ev, köyde organik yaşam kanalının yaşadığımız ev. Yani bizim evimiz. Tabii şu anda bu evden bizim evimiz görünüyor ama bu ağaçlar yaprak açtığı zaman görünmüyor. Ee, tabii bu evin inşaatı bitince bir daha çekmek istiyorum. Hamide Hanım bereketli olsun bakalım.
Sağ ol Ali Bey.
Ne topluyorsun?
Çayır otu.
Ee, evet. Şimdi,
Allah.
şimdi biz bu otları yani ıspanak gibi tüketiyoruz.
Şöyle.
Tabii bunu bilenler bilir ama.
Evet. Çayır otu var, kuş yüreği var. Arkadaşlar bunlar şifa deposu. Her çeşit ottan var yani.
He, e, ne yapacağız bunu? Nasıl pişireceksin?
Buna mı?
Hı.
Güzel temizleyeceğim.
Evet.
Yıkadıktan sonra soğanla doğrayacağım tabii ince ince.
Evet. Güneş gözüne geldi galiba. Ben şöyle.
Evet. Heh. Doğradıktan sonra soğanlı yağla kavuracağım. Bu otu da koyacağım içine.
Hı hı.
Hemen çok az bulgur koyacağım. Kavuracağım. Hemen bir bardak su. Ondan sonra yazdan ektiğimiz ergesi var.
Oh oh.
Ergesinden koyacağım içine. Afiyet olsun arkadaşlar.
Evet, çocukken yediğimiz o taşı derdik biz buna.
Evet. Aynen.
Yani o taşı.
Evet.
Ama e, tabii dediğin erik ekşisini koyunca
Daha bir ayrı lezzet veriyor.
evet, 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 toplamaya devam edelim.
Devam edelim bakalım. Ama olduğum yerde bitti alacağım otlar.
Buldun mu Hamide ot?
Buldum. Yeni çayır otu var. Çok nadir, her yerde bulunmuyor bu. Bunun da bir olduğu yer var.
Evet. Maşallah ellerin kınaları güzel olmuş Hamide Hanım.
Evet. Yeni yılı kınalı girelim dedik.
Evet, bugün e, iki bin yirmi üç yılının ilk günündeyiz.
İlk günündeyiz.
Benim o çoktan aklımda da torunlarım gelir diye ondan yakmayıp dururdum. Çünkü torunlarım sevmiyor kınayı.
Ee, tabii çocuklarımız görmediği için e, küçük torunlarımız kınayı farklı bir şey zannediyor galiba.
Evet. Aynen.
Tabii biz eskiden e, ablalarımız, annelerimiz çok severdi. Kını çok değerliydi onlar için.
Evet. Elinde kına olmayan ne mesela un çuval elleyemez derdin. Annem gel, nenem gel. Un çuvalı titrermiş yani.
He.
Erkek mi geliyor, kadın mı geliyor diye.
He, eli kınalı olması daha mı iyiymiş ki?
Evet. Tabii elin kınasından biliyormuş yani bayan erkek olduğun un çuvalı yani.
He.
Ama tabii şimdi gençlerimizde yok bu düzen de.
Yok.
Herkes de pek işletmiyor yani, takmıyor bu şeyi.
Evet.
Kınaya yani.
Hı hı. Evet, bugün çok güzel gün Hamide Hanım.
Evet.
Şöyle köyümüzden kısa kısa e, görüntüler çekelim. Bu şu anda Kavecik Çayı'nın altındayız değil mi?
Evet.
Gölcük Mahallesi. Kavecik Çayı deriz biz. Yaylıpınar Köyü'nden geliyor. Onun altındaki ovadayız. Şu karşısı Çiftlik Mahallesi. Buralarda Gölcük'ün mahalleleri.